Bunlar serdiği zaman zaten hepsi.
Dut yaprağı sarması yapıyorum şu an. Bu bildiğiniz kara dut yaprağı. E, kendi ağacımız, böyle budadık. E, böyle körpe yapraklarını temizledik. Şimdi bundan sarma yapacağım. Meşhur bir şey zaten yani, hani dut yaprağından sarma yapılıyor. E, daha az ekşi normal yaprak, hani asma yaprağına göre. E, o yüzden baharatını falan bol koyacağım. E, kavuruyorum önce iç malzemesini birazcık. Burada böyle beş altı tane küçük soğan var. Ben bunları e, rondodan böyle kıydım küçük küçük. Şimdi bunları kavuracağım. Tuzunu koyuyorum. Biber, biraz biber salçası koyuyorum. Pirincini koyuyorum. iki su bardağı pirinç. Buna bol e, baharat koyacağım şimdi.
Gelmek.
Bir tatlı kaşığı yenibahar koyuyorum.
Tamam git tatlım git. O şey ne oldu ya?
Karabiber. Bir çay bardağı kadar su koyuyorum.
Sen nerede çıktı mı?
iki. iki çay bardağı su. Kuş üzümü koyuyorum. Şimdi altını kapatıyorum artık. Nar ekşisi bol. Yani biz çok ekşi sevdiğimiz için. Ee, bir limon suyu az bile olabilir. Şöyle bir e, tabak dolusu taze nane ve reyhan koyacağım. E, reyhanı daha az. Şimdi bunları ince ince kıyıp içine karıştıracağım artık. Altını kapattım. Böyle kıydım.
Bir yarım limon daha sıkacağım. Başta biraz tuz koymuştum. Şimdi bir tuzuna ve baharatına bakacağım. Biraz tuz koyayım. Sumak biraz daha koyuyorum. Biz sumağı inanılmaz seviyoruz. Yani böyle çok bol koyuyoruz. Ben şunun hepsini koysam olur. Biraz daha zeytinyağı koyayım şöyle. Tamam.
Annem ya.
Farkındayım.
Niye peki söylemiyorsun o zaman?
Bu asma yaprağına göre daha düzgün olduğu için sarması daha kolay.
Dışarı işemez.
Ee, bu dolmaları böyle saracağım. Aralara e, bildiğimiz papaz eriği, erikleri de koyacağım. Daha da ekşi olsun diye en üste de koyacağım. Bu kadar. Şimdi saracağım. Aralara böyle erikleri serpiştiriyoruz. En üstüne de koyacağız. Suyunu koyup biraz da zeytinyağı koyacağız. Biraz da limon sıkıp şimdi kısık ateşte bunu artık pişiriyoruz.
Anne.
Canım.
Şu, şu Evet.
Bak şunu yapmak istiyorum aşkım, şunu.
Onu mu?
Evet. Ay.